Menünüz ne?
Körili tavuk.
Körili tavuk.
Pirinç pilavı.
Şu meşhur pirinç pilavlarından. Hani.
Evet ama ama, ama.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Ya vallahi Eminönü meydanına çevirdiniz ha. Sıkışan pilav, sıkışan pilav, sıkışan muhallebi. Burada ilk günün emeğini boşa attınız. Geçmişsiniz oraya. Beş gündür izliyorsunuz yarışmayı. Çıkmışsın pilav.
Dört kişi yarıştı. Herkes burada kimin ne yaptığını çok iyi biliyor. Ama bugün size eşim öyle bir pilav yapacak ki ona göre parmaklarınızı yiyeceksiniz. Hadi bakalım.
Menüleri bir açıklandı. Yani ben inanamadım. Bize asla rakip olamazlar. Yanından bile geçemezler bizim menümüzün. Biz et seçiyoruz, hamur yoğuruyoruz, şerbet yapıyoruz.
E, yoğurmasaydınız.
Yine de beğenilmiyor. Şu an yine basit bir menü.
Ben mi dedim zora girin diye?
de- Bir de sanki atom atom parçalıyorlar yani.
Ha, pilav yapacakmış.
Pilav yapacağız.
Pilav yapacağım.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim de yani biz mi zorladık size? Ben o gün de söyledim, şimdi de tekrarlıyorum.
Yani.
Yapmasaydınız.
Yani ama yaptılar ya.
yapmasaydınız, yapmasaydınız.
Hep aynısı zor, zor,
Siz yapın, şahane yapın. Siz şahane yapın pilavı.
Evet, ona göre de puanlama olur zaten.
Girmeseydiniz dakikayı biliyorsunuz.
Ya Allah aşkına bir iki tane yemeği yan yana koyalım da.
Her şeyi biliyorsun.
Ya pilav her yeri şahane olsa ne olur? Bir misafir davet yemeği midir Allah aşkına? İnsanlar değişik şeyler görmek istiyor.
Pardon?
Bir de pasta var. Pasta var.
Pasta?
Mozaik
Pasta, mozaik pasta.
Mozaik.
Aa, bravo.
Mozaik.
O da yani hazır bisküviyi alıyoruz sanırım değil mi?
Lütfen. Lütfen. Bir puding yiyeceğiz yani.
Evet.
Bisküviden mi yapıyoruz?
Azıcık da içine bisküvi.
Puding mi?
Puding mi? Puding değil.
Puding.
Yemin ederim iptal oldum şu anda bu tatlıyı duyunca.
Pudingden yapılmayacak.
Şok. Fatih Bey ve Özlem Hanım'ın menüleri gerçekten o kadar zayıf ki. Yani ama ağızlarında kuş tutsalar bile benden puan alamazlar. Çünkü benim üzerime oynuyorlar.
Mozaik pasta kolay gibi gözüken zor olan bir pastadır. Yapı yapsınlar görelim, ondan sonra konuşalım.
Aynen. Konuş kardeşim benim.
Yani.
Siz Gülümser Hanımlarla kulis mi yapıyorsunuz?
Ne alaka?
Pardon?
Ne alaka?
Ne alaka?
Ben öyle sezdim.
Ne?
Ne alaka?
Puding olmadığını bir tek o izah etti. Herkes puding
Ben öyle
Ne alaka?
dedi.
Ne alaka?
Ben öyle sezdim.
Siz avukat mısınız?
Kolay bir pasta.
Mozaik pasta
Ceyhun Bey.
Kolay gibi
zor.
Pudingden yapılmayacak ama.
Ama arkadaşlar basiti yapamadı yani.
Bir dakika, o zaman
Kusura bakmayın.
Mozaik mi zor?
Tamam
Pardon pardon bir dakika.
Konuş.
O zaman siz de Meryemlerle mi kulis yapmıştınız acaba? Bizim hakkımızı yediniz yani.
Biz Kayhan Bey'in
He?
Meryem Hanım bana bir verdi.
dediği gibi
Tamam.
Tamam, Magnolia yapamadı.
Neden kulisini yapabilir?
Yaptın demek ki.
Ben niye Meryem Hanım'la kulis yapayım?
E, tamam, onlar da aynı şekilde.
Bana bir verdi kadın.
Onlar da aynı şekilde.
Yemeğimi beğenip yediği için kulis yapıldığını mı
Puanı verildi.
Ben o zaman onlarla da yapsaydım.
düşünüyorsunuz? Gerçekten şok.
Aynı şekilde o zaman
ben.
Bravo.
puanı verildi yani.
Sana helal olsun.
Ben
Öyle değil mi?
Kıskanıyorlar.
Boş keseden sallıyorsun ama ne alaka yani?
Hayır.
Sadece konuşuyorsun be.
Siz kısasa
Sadece konuşmak için konuşma Asiye.
Sadece
Tabii.
Tamam mı?
Kısasa kısas bir durum varsa
Sen benim burada hakkımı yedin.
Tabii.
size bir verildi.
Konuşma.
Zahide Hanım dürüst olunca hakkını yiyorlar.
Eğer burada birbirinizle böyle anlaşıp bir şeyler yapmaya, puanları böyle farklı bir şekilde vermeye çalışıyorsanız her zaman bu elinize ayağınıza dolaşır, ben size söyleyeyim.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.